Değerli sektör mensupları, İstanbul Esenyurt'tan hepinize hayırlı işler diliyorum. Araştırmacı, yazar ve sunucunuz ben Emel Benli. Evet, üç gün boyunca çok faal geçen, hareketli geçen bir etkinlik ile sizleri karşı karşıya bıraktık. Neredeydik? Efendim, Türkiye'nin en büyük alüminyum perde profilleri, zebra stor kumaşları ve sarf malzemeleri toptancısı Sancak Tekstil'in bünyesindeydik. Evet, Sancak Tekstil bir etkinlik kararı aldı. İlk defa gerçekleştirdiği etkinlik kararı ile de perde sistemcilerine can suyu oldu. Bu kış ortasında o kadar da iyi yaptı ki gelenlerin yüzü gülüyordu. Buradan büyük bir memnuniyetle ayrıldılar. Alışverişlerini yaptılar ve biz de üçüncü günün sonuna geldik. İstedik ki Sancak Tekstil'in Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hüseyin Yurdakul ile birlikte kamera karşısına geçelim ve Sancak Tekstil'le tanışmayanları aydınlatmak üzere Sancak Tekstil'in bir özetini alalım istedik. Efendim, karşınızda otuz üç yılını bitirmiş bir tecrübe duruyor. Dolayısıyla da sorularımız çok. İzninizi rica ediyorum. Hüseyin Bey, merhaba efendim tekrar.
Merhabalar, çok teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Hayırlı uğurlu olsun, kazasız belasız mutlu bir şekilde bir etkinlik atlattınız. Diliyoruz inşallah ikincisini de gerçekleştirirsiniz. Gelenek hale getireceğim Emel Hanım dediniz. Bunun müjdesini verdiniz. Biz de buradan duyuralım. Ee, ikinci bir etkinliği beklesinler.
İnşallah olacak.
Evet, biz sizi biraz eskilere götürelim. Sancak Tekstil'in temeli nasıl atılmış? Ee, bir özet rica edelim ki e, bilgilenelim.
Tabii ki. Ee, Sancak e, Tekstil bin dokuz yüz doksan bir yılında Bağcılar'da bir e, yani mütevazi bir per, e, perakende perde mağazası olarak kuruldu. E, bin dokuz yüz doksan yedi yılında ise Sultanhamam'da toptana başladık. Bu toptancılığı iki bin iki yılında e, Bursa'da kurduğumuz Dokuma Jakar Büküm Fabrikası ile taçlandırdık. Tabii oradaki fabrikamız e, DOSAB'ta, yani Demirtaş Organize Sanayi Bölgesi'nde kiralık bir yer idi, iki katlı. Daha sonra iki bin beş yılında şu an bulunduğumuz Esenyurt'taki arsamızı satın aldık.
iki bin altı yılında inşaata başladık. iki bin sekizde on bin metrekare kapalı alana sahip olan bu yerimizi bitirmiş, tamamlamış olduk Allah'ın izni, izniyle. Ve iki bin sekiz yılının Nisan ayında Bursa'dan fabrikamızı buraya taşıdık. O günden beri de faaliyetlerimizi burada sürdürmekteyiz.
Yani kısacası <laughs> ömrünüz boyunca bu sektöre hizmet vermişsiniz. Sultanhamam'dan çıkan bir öğrenci de e, sektöre canla başla bütün elinden gelen gayretle, fedakarlıkla hizmet verir. Çünkü Sultanhamam'dan çıkıp da e, ben yarı yolda bu işi bırakan kimseyi görmedim. Evet ve gelelim bu bünyeye. on bin metre kapalı alanda siz perde alüminyumları, zebra stor kumaşları ve sarf malzemeleri satıcılığı yapıyorsunuz. Ve mübalağa etmiyorum, Türkiye'nin en büyük toptancısısınız. İstanbul ile e, çevreli gibi görünse de sizin e, satış e, coğrafyanız aslında Türkiye geneline baktığımızda birbirinden değerli perde sistemcilerine de ürün yolluyorsunuz. Ve hedefiniz bununla da inşallah kalmayacak, daha da büyüyecek. Ben burada aslında kalite politikanızla e, başlayıp birçok soru hazırladım size. E, sizi yormayacaksam.
Estağfurullah. Buyurun.
Evet, Sancak Tekstil kalite deyince hangi yolları takip eder? Kalite politikası nedir? Müşteri memnuniyetinden geçen tüm hizmet birimlerinde tabii ki kalite olmazsa olmaz ama sizinkisi de bir başka.
Evet. Şimdi özellikle herhalde benim en büyük şansım e, perakendecilikten toptancılığa, toptancılıktan üreticiliğe ve daha sonra da bunun yanına mekanik perde sistemleri üreticiliğini katmış olmam ve şu anda da bunun toptan satışına dört yıldır soyunmuş olmamdan kaynaklanıyor. Çünkü ben e, bu şansa sahip olarak perakendecileri ve üreticileri çok daha iyi tanıdığım için bunların zorluklarını, işte problemlerini, ihtiyaçlarını, bunları giderme anlamında da daha iyi hizmet verebildiğimi düşünüyorum. Kalite politikası olarak biz Sancak Tekstil olarak işin başından beri asla ve kat'a ikinci kalite ürün satmıyoruz. Onlarla uğraş, onlarla ilgilenmiyoruz yani. Biz tamamen birinci kalite orijinal ürünler satıyoruz. Neden derseniz de e, ikinci kalite ürünler zaten adı üzerinde belli yani. İnsanları yoracak, üzecek, defolu, lekeli, çarpık çurpuk ürünler.
Kaliteli olmayan ürünler.
Halbuki yani bunun yanında birinci kalite ürünlerde dahi biliyorsunuz, yani insan yapısı olduğu için ufak tefek hatalar olabiliyor ve bunlar bile bizim başımızı ağrıtıyor. Her ne kadar biz bunun arkasında dursak da, diyelim ki bir ürün sakat çıktı, defolu çıktı, bir müşteri bundan zarar gördü. Biz bu zararı karşılıyoruz, arkasında duruyoruz.
Fabrikamız da bizim arkamızda duruyor. Ancak biz buna rağmen başımız ağrıdığı için ikinci kalite ürünlerle uğraşırsak tamamen başımız ağrır. Onun için biz onlarla uğraşmıyoruz. Onların alanları, alıcıları, satıcıları farklı. Tabii onların fiyatları da farklı. Biz tamamen onun dışında birinci kalite orijinal ürünü satarak ticaretimize devam ediyoruz. Politikamız bu.
Anadolu'da bir laf vardır, kör satıcının kör alıcısı olur diye. E, bu tercih meselesidir. Fakat sizi tercih e, etmelerinin sebeplerinden bir tanesi de tabii elbette kalite, fakat e, bu üç gün zarfı içerisinde biz fiyatı da gördük. Yani fiyat da buna eklenirse tercih sebeplerinden biri de fiyat. Fakat e, fiyatın yanına ben sizin hizmet sonrası da çaba gösterdiğinizi görüyorum. Fiyattan başlayalım isterseniz. Fiyat politikanızdan.
Şimdi e, normal şartlar altında hani listeden mal sattığımız zamanlarda şu an bir kampanya başlatmış olduğumuz için karsız mal satıyoruz. Bunun da kararını şöyle verdik. Biz yılda iki sefer fuara katılıyorduk ve bu fuarlarda ciddi bir masraf ediyorduk. Ve e, fuarlarda çok ciddi e, arz olduğu için, yani çok ciddi arz eden, katılan katılımcı firmalar olduğu için tabii ki orada pasta ciddi oranda bölünüyor. Sizin şansınız pastadan yani üç yüzde beş yüzde birlere, binde birlere kadar inebiliyor. Ama şimdi böyle bir etkinlik yaptığınız zaman ve bu etkinliği fiyatla yaptığınız zaman orada harcadığınız parayı burada müşterilere yansıtıyorsunuz. Müşterilere bir can suyu veriyorsunuz. Bir memnuniyet oluyor. Burada gelenleri gördünüz yani. Siparişleri görüyorsunuz, gelenleri görüyor. Hepsi memnun yani ve mal almak için can atıyorlar. Bu fiyatlardan faydalanmak için. Bu kararı verdik. Yani fuar, fuarlara katılmaktan vazgeçtik. Fuarlardan çıktık. Fuara verdiğimiz paraları e, yılda bir ya da iki sefer, bir sefer Allah'ın izniyle mutlaka olacak ama iki olmasını da işte planlıyoruz şu anda ilkbahar ve sonbahar olarak. Bu şekilde müşterilere yansıtacağız. Her sene herhalde on beş gün civarında böyle mal satacağız. Ama e, bundan önce de yani bu etkinlikten önce de zaten fiyat politikamız öyle fahiş fiyatlarla mal satmıyoruz. Yani cüzi karlarla çok sürüm yapmaya çalışıyoruz. Bu şekilde müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz. Amacımız, gayemiz bu yani.
Yani fuara ödeyeceğiniz parayı diyorsunuz ki gelin sevgili müşterilerim, ben karımı sizinle bölüşeceğim.
Ve zaten onlar bunu görüyorlar.
Bölüşmek güzel bir şey.
Hiçbir şey demeseniz de insanlar listeye, fiyatlara baktıkları zaman sizin ne yaptığınızı, ne kadar kazandığınızı, kazanmadığınızı onlar bizden iyi biliyorlar yani. Yani biz müşterilerimizi gerçekten, müşterilerimiz gerçekten çok kaliteli. Bundan dolayı da gurur duyuyorum. Çok memnunum müşterilerimden yani. Gerçi onlara müşterilerim derken onlar bizim partnerlerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz veya kardeşlerimiz yani.
Tabii
Biz öyle pek öyle müşteri gibi de görmüyoruz. Hepimiz bir aileyiz. Yani bir aile gibi çalışıyoruz. O şekilde çalışıyoruz. Abi kardeş gibi.
Evet.
Efendim ve e, geldiğiniz nokta tabii ki siz değerli dostlarınızın partnerliğini yapıyorsunuz ama bir toptancı olarak size de partnerlik yapan çok kıymetli bir e, partneriniz var. Sizinle yol alan. Hatta bu konuda şunu diyebiliriz. Taklit ürünler yok sizde. Öyle güzel bir partnerle yol alıyorsunuz ki kimdir bu partner?
E, Ali Bayhan Tekstil'in e, İstanbul bayisiyiz. E, ve yani hamdolsun Ali Bayhan Tekstil şu anda Türkiye'deki zebra üreticileri arasında e, bana göre bir numara. Bunu nereden anlıyoruz? Şu anda Ali Bey, Ali Bayhan Tekstil hangi modeli çıkarttıysa o model, o model piyasada taklit ediliyor. Taklitler ediliyor. Bir tane de değil yani. Birçok firma tarafından taklit ediliyor. Ve e, diyelim ki o ürün bizde işte atıyorum beş dolarsa taklitleri dört dolar. Ama tabii ki arada bir kalite farkı var. İnanın müşterilerimiz bunu da takdir ediyorlar, anlıyorlar ve diyelim ki iki tane ürün var. Biri dört dolar, biri beş dolar. Tabii dört dolarlık ürün alanlar da var. Onlar da ekmek yiyecekler ama biz beş dolara diyelim ki o dört dolarlık ürünü o takdir eden müşterilerimize rahatlıkla satabiliyoruz. Hizmet verebiliyoruz. Ee, tabii bu meyanda terminlerimiz de önemli. Bizde çok ciddi bu ürünlerin stokları var ve bu ürünleri müşteri bizden talep ettiği anda e, aynı gün olmasa da bir gün sonra kapılarına kadar ulaştırıyoruz. O ürün eğer acil bir durum olmuşsa diyelim birkaç, bazen oluyor ki elinizde beş top mal var. beş kişi birden birer top istiyor. Haliyle o ürün o gün bitmiş oluyor o ürün. Bir gün sonra aynı ürün talep geldiği zaman, aynı ürüne talep geldiği zaman o ürün elinizde yok. Ne yapıyoruz? Bir hafta zarfında o ürünü fabrikada acil ürettirip depolarımıza, stoklarımıza alıyoruz ve müşterimize o ürünü ulaştırıyoruz. Bunun yanında diyelim ki o beş top ürün bugün bitti. Aynı gün bir sipariş daha geldi ve müşteri çok acil olduğunu söylüyor. O zaman ne yapıyoruz? Kaç metre lazım diye soruyoruz. Verdiğimiz bir yerden o ürünü kestirip alıyoruz, ona ulaştırıyoruz ve onun işini görüyoruz. Niçin? Çünkü biz perakende de bunları yaşadık yani. Onun için, onların mağdur olmaması için bunu da yapıyoruz.
Evet ve bütün bunları tabii ki e, Ali Bayhan o kadar güzel size ürünü tedarik ediyor ki siz de onlardan aldığınız güvenceyle e, yola çıkıyorsunuz. Yani Ali Bayhan size zamanında ulaştıramazsa siz de zamanında ulaştıramazsınız. Burada Ali Bayhan'ın gücü, verdiği destek bir kez daha e, efendim gözler önüne serilmiş oluyor.
Evet, takdire şayan.
Tabii ve e, bundan doğan sonuca da biz ne diyoruz? Müşteri memnuniyeti.
Aynen öyle.
Şimdi zaten e, işte aslında baştan beri anlattığım şeyler aynı noktaya geliyor. Yani perakendecinin derdini bilmeyen, üreticinin derdini bilmeyen onu memnun edemez. Yani onun ihtiyaçlarını gerçek manada karşılayamaz. Biz bu, biz bu yoldan geldiğimiz için müşterilerimizi memnun etmek için elimizden gelen her türlü çabayı sarf ediyoruz. Yani işte düşünün, bugün verilen siparişi yarın onlara ulaştırıyoruz. Ve hatta bazen öyle bize talepler geliyor ki, diyelim pazarlamacımızı gece arıyor müşteri veya sabah erken bizi arıyor. Diyor ki işte bu ürün bana çok acil lazım. Lütfen bunu bana bugün gönderin diyor, aynı gün. Aynı günde olsa o ürünü imkanlar dahilinde müşterimize ulaştırıyoruz. O derece bir hassasiyetimiz var bu konuda.
E, efendim peki e, diğer sorularım da var ama ben araya bir soru daha sıkıştırmak istiyorum. Üç gün boyunca neler gözlemlediniz? Yani kapıdan içeri giren asla boş gitmedi. Zaten sürekli sizden sirkülasyon halinde alışveriş yapan insanlar bunlar. Ee, çok da ince davrandılar. Sizi yalnız bırakmadılar. Hani bir düğüne gidersiniz, mutlaka hayırlı olsun dersiniz, takınızı takarsınız. Onlar da geldiler ve sektör ağzıyla konuşmak istiyorum. Ee, çok özür diliyorum. Ee, raconudur. Alışverişleri de yaptılar gittiler.
Evet.
Neler gözlemlediniz bu üç gün boyunca?
Şimdi ben tabii e, firma sahibi olarak <clears throat> müşterilerimizin tamamının e, firmalarının isimlerini vesairesini biliyor, biliyorum. Alışverişlerini, ekstrelerini görüyorum, biliyorum ama tabii birçoklarının şahsını tanımıyordum. Bu etkinlik onların e, onları şahsen de bana tanıma imkanını sundu. Ve ben yani gerçekten inanın bu konuda şaşkınım şu anda. Yani şaşırdım yani biraz. Müşteri kalitemiz mükemmel. Yani benim umduğumun, gördüğümün çok daha yukarılarında. Bundan dolayı da gururluyum ve mutluyum. E, bu fırsatı bize bu etkinlik verdiği için de çok e, hoş bir etkinlik oldu. Güzel bir etkinlik oldu. E, şunu da ifade edeyim aklıma gelmişken. Şimdi bizim önceden bu müşterilerimizden bir tane müşterimiz, bir tane müşterimiz ama tabii bir tane müşteri size bunu söylüyor ama bu bir size fikir veriyor veya bir size bir ufuk açıyor. Bize dedi ki, bana şahsıma dedi ki yani Hüseyin Bey dedi, biz size kızgınız, kırgınız dedi. Ben de şimdi bekliyorum işte gardımı aldım, bir şikayet gelecek. Bir şey gelecek diye bekliyorum yani. Hayırdır niçin falan dedim. Bir hatamız kusurumuz varsa telafi edelim dedim yani. Ederiz dedim yani. Dedi ki sizin dedim, siz niçin şimdiye kadar kendinizi bize tanıtmadınız dedi. Niye gelip bizi bulmadınız dedi. Niye gelip bizi ziyaret etmediniz dedi. Bizi bundan mahrum ettiniz dedi. Tabii ben şaşırdım kaldım yani. Çok teşekkür ettim. İnşallah dedim bundan sonra dedim işte ziyaretlerimizle, pazarlama, pazarlamacılarımızla işte her ücra köşeye ulaşmaya çalışacağız dedim. İşte bu etkinlik de bence buna vesile oldu. Bizi bilmeyen, duymayan, tanımayan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, imalatçılarımız, sektör dostlarımız da bizden haberdar olmuş oldular.
E, dolayısıyla bu manada da ben size teşekkür ediyorum. Emeklerinize teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah. Zaten not almışım efendim. Demişim ki Hüseyin Bey sahaya inecek misiniz? Müşteri ziyaretlerinde bulunacak mısınız diye not almışım. Bir nevi onlar şimdi geldiler. Dostane davranışlarını gösterdiler. Sıra sizde diye düşünüyorum. Ee, şunu da ilave etmek istiyorum. Sevgili perde sistemcileri, e, Hüseyin Bey sizin de kapınızı çalacak olursa efendim çayını açık ve limonlu içer, <laughs> kahvesini sade. Bilin, ona göre çaylar, kahveler hazırlansın. Evet, patronların sahaya inmesi çok önemli. Nabızları tutması çok önemli. Onlardan e, aldığı istek ve görüşler doğrultusunda da bu bünyede bazı şeylere örneğin çeki düzen vermesi ya da ilaveler yapması, bunlar bir işletmecinin asli görevi diye düşünüyorum. Efendim sizi bundan sonra sahalarda göreceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah. İşte bu etkinlikten sonra da müşterilerimizi birebir inşallah ziyaret edeceğiz. Onların fikirlerinden istifade edeceğiz, paylaşacağız. Biz onların fikirlerimizi söyleyeceğiz. Ve bu işte kazan, kazan olayını tek taraflı hiçbir zaman olmaması lazım. Sağlamaya, rızkımızı temine çalışacağız. Bu manada tabii ben diğer bizim e, bizimle aynı işi yapan firmaların hepsine de başarılar dilerim. Hiç kimseyi rakip olarak görmüyoruz. Allah herkesin rızkını bol bol versin. Allah herkesin gönlüne göre versin. Herkes bu piyasada, piyasa büyük, dünya büyük. Herkes ekmeğini yiyecek bir şekilde yani. Bu, bu düşüncedeyim.
Evet. Elbette. Yalnız bu ekmeği bölüşürken, yerken de kalbimizin ekmeği olduğunu unutmayacağız. Kalbimizin ekmeğini yiyeceğiz. O zaman daha başarılı altı, daha başarılı işlerin altına imza atıp ee, daha performansı yüksek efendim çok güzel işler çıkarırız diye düşünüyorum. İnşallah. Evet, ayın yirmi dokuzuna kadar e, güzel bir süre onlara vakit tanımanız da e, oldukça hoşuma gitti. İşi olan olur, gelemeyen olur, buyursun gelsinler Sancak Tekstil'in kapısını aşındırsınlar, çaylarınız, kahveleriniz, yemekleriniz hazır efendim. Evet, e, çalışanlar memnun. Çok güzel yorumlar aldık, mikrofonlar uzattık. E, bunu bilmenizi istiyorum. Ayrıca da röportajları seyredin efendim. Çok güzel e, sizin hakkınızda e, çok güzel anılar anlatanlar oldu, bilgiler verenler oldu. Şimdi termin süresine bir daha dokunalım, bir daha değinelim. Sizinle hiç çalışmamış firmalar olabilir, çalışmayı düşünenler olabilir. Yani İstanbul'un dışında Van'da da perde sistemciliği yapan var, Erzurum'da da yapan var. Ee, onları şöyle bir yeniden aydınlatalım.
Evet. Şimdi biz e, yani Allah'a hamdü senalar olsun, termin hususunda bugüne kadar hiçbir müşterimizi mağdur etmedik. Mesela bir örnek verecek olursam, e, yakın zamanda bir ay zarfında olan bir olayı anlatayım size. E, bir müşterimizin alüminyum kasa siparişi vardı. Alüminyum e, ahşap jaluzi kasa siparişi vardı. E, siparişler bir buçuk ton civarında idi. Sipariş basılırken fabrikada kalıp kırıldı.
Kalıp kırılınca bizim elemanımızla müşteri işte malının ne zaman geleceğini sordu, sorduğu zaman bizim de işte sevkiyat elemanımız, ismini için söylemek istemiyorum. E, kalıbın kırıldığını, malların termininin tutmayacağını söylüyor. Müşteri de kızıyor. Siparişi iptal ediyor. İptal edin siparişimi diyor, sizinle bir daha çalışmayacağım diyor. E, oğlum Mehmet Yavuz geliyor. O şu an işte işi koordine eden o, koordine eden o. Ona durumu söylüyorlar. Fabrikaya arıyor. Fabrika diyor ki biz diyor tamam bu mal basarken kalıp kırıldı ama diyor malın yarısını bastık diyor. Onları boyayacağız, göndereceğiz diyor. Termini tutacak, sıkıntı yok diyor. Mehmet Yavuz firmayı arıyor. Ya bizim diyor işte arkadaşımız size yanlış ifade etmiş. Olay bundan ibaret diyor. Mallarınız günde yetişecek, gelecek diyor. Sıkıntı yapmayın. Kalanını da biz telafi edeceğiz. Kalıp yeniden şu an kalıpçıda yapılıyor diyor. Mallar boyaya giriyor. Fakat kalıp kırılmadan önce çatladığı için kalıp tabii ki önce çatlıyor sonra kırılıyor yani. Çıkan mallarda çizik çıkıyor profiller. Boyanede tabi bu anlaşılıyor. Boyanınca anlaşılıyor. Tabi bu sefer Mehmet Yavuz şimdi müşteriye bunu arayıp söylese müşteri artık yani iyice kızacak.
Çıldıracak iyice.
İyice kızacak. Ne yapıyor bunu söylemiyor ona. Gidiyor o renk ürünü verdiğimiz başka bir bayimizden, müşterimizden birkaç bağ ürün bizim arabamıza aldırıyor. O ürünleri müşterimize gönderiyor. Ondan sonra gidiyor ve durumu anlatıyor. Tabii müşteri o zaman olayın gerçek olduğunu anlıyor yani. Yani bu kadar hassasız bu konularda.
Bu da aslında öğretici bir anı.
Dolayısıyla gerek gerek alüminyum profillerde olsun, zaten şu anda bütün ürünler stoklu. Renkli ürünler dahi stoklu. Gerek işte e, stor kumaşlarımızda, işte kafa takımlarımızda, mekanizmalarımızda bunların tamamı bünyemizde stoklu. Zebra kumaşlarımızın, kartel ürünlerimizin tamamı stoklu, bol miktarda stoklu. Yani bugüne kadar hiçbir müşterimizi stok açısından mağdur etmedik. Bu konuda mağduriyet yaşayan Türkiye'nin her yerindeki müşterilerimiz veya işte dostlarımız bize ulaşabilirler ve sancak farkını bizimle yaşayabilirler.
Efendim bu anı bizim için e, gerçekten güzel oldu, önemli. Yani sizin verdiğiniz hizmetin e, önemini bir kez daha bizlere anlattı. E, aklınızda mı Hüseyin Bey, Zebra Store kataloğunuzda kaç ürün var biliyor musunuz? Çünkü bir depo dolusu orada.
E, toplamda üç yüz adet e, kumaşın, üç yüz adet kumaşın, yani aşağı yukarı söyleyeyim üç yüz üç yüz elli adet kumaşın tamamının e, stoklarımızda işte üç top, beş top, on top şeyine göre, yani tabii bazı renkler, varyantlar fazla bizde tüketilir. Bazıları az tüketilir. Bu öngörüye göre biz bunları tamamen stoklarımızda tutuyoruz. Sürekli tutuyoruz yani. Evet. Basic ürünlerde ise bu oran işte bin bin beş yüz metrelere kadar çıkıyor. Bu şekilde stok dışı.
İçleri rahat etsin.
Kesinlikle.
Peki sarf malzemeleri dediğimiz yan ürünler, yani zebrada, storda, perde sistemlerinde, ahşap jalüzide vesaire tüm perde sistemlerinde kullandığımız metal, plastik tedarik ayağında neleri barındırıyorsunuz bünyenizde?
Valla işte bu sarf ürünlerinin, şu an piyasada mevcut olan ürünlerin tamamını bünyemizde bulunduruyoruz. Silikonundan işte Kılavuz bantına varıncaya kadar, hatta falçatasına varıncaya kadar, su taşına varıncaya kadar, işte plastik potrayından, çelik potrayından, kafa takımlarından, tıpalarından, işte burçlarından ne müşteriye lazımsa bunların tamamını bünyemizde bulunduruyoruz ve talep edildiği anda da yolluyoruz. Hatta bunların renklileri işte siyah, gri, antrasit, bu renklerini dahi bulunduruyoruz. Hepsi bunların ne için? İşte müşterinin talebini çabucak karşılayabilmek için, müşteri memnuniyeti için bunları yapıyoruz yani.
Evet. İşin sonu yine müşteri memnuniyetine dayanıyor. Evet. Efendim peki Sancak Tekstil'in hedefleri arasında neler var? İlk yapacağınız hemen etkinlik sonrası şunları şunları da yapmalıyız, yapmalıyız dediğiniz, sevgili evlatlarınızla oturup istişare ettiğiniz neler var?
İşte bu bağlamda alüminyum profillerde şu an bünyemizde olmayan bir takım e, profiller var. Onları da kısa zamanda bünyemize katacağız. Yani şu an perde piyasasında profil olarak ne talep ediliyorsa müşterilerimiz bunların tamamını bizden temin edebilecekler. O birkaç eksiğimiz var, onları tamamlayacağız. Onların kalıpları da yapılıyor. Yakın zamanda stoklarımıza girecek onlar da. Renkleriyle beraber.
Evet. İnşallah efendim bu on bin metrekare size dar gelmeye başlamış, onu söyleyeyim ben.
Hayırlısıyla bakalım. Doldururuz, sıkıntı yok.
Bünyeyi genişletiriz diyorsun.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Efendim şimdi iki bin yirmi dört yılına Bismillah dedik, girdik, yine kolları sıvadık. Ee, siz üzerinize düşen görevleri birer birer yapmaya çalışıyorsunuz. Değerli dostlarınızı, müşterilerinizi, iş ortaklarınızı diyelim daha doğrusu memnun etmeye çalışıyorsunuz. Memnun ederken de hizmet sonrası da yine hizmetinizi esirgemiyorsunuz. Dolayısıyla kamera size yaklaşsın. Değerli dostlarınıza seslenin. Seslenirken de lütfen bu sektörün gençlerini unutmayın. Perde sistemlerine gönül verenler olabilir, e, birilerinden cesaret almak isteyenler olabilir. Siz cesaretinizi rahmetli Mehmet Tarman'dan aldığınızı unutmayınız.
Sağ olun.
Buyurun, mikrofonu size bırakıyorum.
Yani sonuç olarak yani bu işin sırrı, yani başarının sırrı diyeyim. Birincisi tabii ki cesaretsiz olursanız bir şey başaramazsınız. Cesaret şart yani. Ama en önemlisi dürüstlük ve çalışmak. Yani dürüst olacaksınız, çalışacaksınız. Allahu Teala da inşallah başarıyı nasip edecek. Bir söz vardır. E, gayret bizden, tevfik Allah'tan. Tevfik başarı ihsanı. Gayret zaten gayret yani. Onun için bizim düsturumuz bu: dürüstlük ve çalışma. Gerisi Allah'a kalmış.
Evet, yeni nesilde şöyle efendim bir cümle oluşturmuşlar. Bu da benim hoşuma gidiyor. Ee, kader gayrete aşık diyorlar. Kader nasıl aşık olmasın gayrete? Gayret eden herkes Günün sonunda ya da ömrünün sonunda kazanan insan oluyor.
Evet. Yani benim bir de yani bir, bir prensibim vardır. Her şey para değildir. Her şey maddiyat değildir. Maddiyat neticede gelip geçicidir. Ee, insanın arkasından gıyabında güzel konuşulması önemli. İnsan bu hazineyi kazanmalı, toplamalı bence, biriktirmeli yani. Yani mezara girdiği zaman, e, toprak olup toprağa karıştığı zaman arkasından söylenen sözler önemli. Mesela Mehmet Tarman abimin arkasından benim yazdığım yazı gibi düşünün. İnşallah bizim arkamızdan da böyle bir yazı yazan birisi çıkar yani, ne diyelim başka.
İnşallah. Efendim e, biz şimdilik huzurlarınızdan ve bu bünyeden ayrılacağız ama e, biz yine sizlerle birlikte olma gayreti içerisinde olacağız. Yenilikleriniz olabilir, bir başka etkinlikte yine bir araya gelebiliriz. Biz sesinizi duyurmak üzere zaten bu işe gönül verdik. yirmi yıldır aranızdayız. Ee, siz yenilik yapmaya gayret edin. Siz çalıştıkça bu sektör ayakta kalacaktır. Biz de sizlerin sesini yine değerli sektör mensuplarına yansıtacağız demektir. Dolayısıyla hakkınızı helal edin diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola. Efendim bir dahaki etkinlikte görüşmek dileğiyle inşallah.
Helal olsun. Siz de hakkınızı helal edin. Teşekkür ediyorum. Zahmet verdiniz, geldiniz. Bize katkı sağladınız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli sektör mensupları, efendim otuz üç yıllık bir birikim vardı karşımda. İnanın e, duayenlerle röportaj yapmak zaman zaman benim için zor oluyor. Ben çok heyecanlanıyorum. E, yine bir duayenle sizi karşı karşıya bıraktık. Ve şu notu da efendim ilave etmek, iliştirmek istiyorum. Perde Satıcıları Haber Portalı'nın köşe yazarları bölümünde bundan sonra sevgili Hüseyin abimiz kıymetli yazılarıyla bizi yalnız bırakmayacak. Hatta ilk yazısını efendim biz yayınladık. Mehmet Tarman'a, rahmetli Mehmet Tarman'a olan ahde vefasını dile getirdi. Kendisi Sultanhamam öğrencisi. Yazıyı okuyun efendim. Diğer yazılarını da bekleyin. Ee, sık sık yazılar ile, yazıları ile bizlerle birlikte olacak Hüseyin abimiz. Ve son olarak da şunu diyelim. Türkiye'nin en büyük alüminyum perde profilleri, zebra stor kumaşları ve sarf malzemeleri toptancısı Sancak Tekstil'in etkinliğinin sonuna geldik. Evet, başarılı bir etkinlik oldu. Bir başka Sancak Tekstil başarısında, bir başka Sancak Tekstil etkinliğinde görüşmek dileğiyle efendim. Hepinize hayırlı işler diliyoruz İstanbul Esenyurt'tan.